Takipçimizin yurt dışından gönderdiği abur cuburları deneme serisi part bir. Böyle bir şey. Bakalım. Başlayalım. İlk defa bakacağız tadına. Aynı anda yapalım. <laughs> Sen de al, ben de alayım. Hmm. <laughs> Değişik kokuyor. Kötü kokuyor biraz.
Yiyorum.
Salatalıklı bir tat geliyor. Ekşi ve değişik bir tadı var.
Böyle
Şeker galiba. Hmm, şeker.
bilim.
Nasıl bir şey?
Çok naneli.
Şuralarım acıdı.
<laughs> Benim de.
Ah.
Ekşiyiz. Tipe bak.
Sulu gözüm böyle on katı falan.